Merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'ye gelecek yeni update ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Tabii ki de bu update Fossil Egg update değil arkadaşlar. İlk öne gidelim isterseniz.
Evet arkadaşlar. Bu sefer benim hesabımdayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Katie'nin hesabındayız. Gördüğünüz gibi ve şimdi size
Bir türlü bulamadık. Neyse bu kalsın. Bu yenisi.
aynen, evet arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlar en yenisi. Şu an gördüğünüz gibi burada bir tane, evet, <laughs> sürekli değişiyor. Köpek fotoğrafı var ama yakında gelecek güncelleme hakkında size detaylı bilgi vermek istiyoruz.
Evet. O zaman hemen oyuna girelim.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle parent dedik. Arkadaşlar şimdi Katie bizi mekanımıza götürsün bakalım.
Şöyle.
No thanks. Close. Evet. Hadi bizim sizlere hazırladığımız bir mekan vardı. Orada size update ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Bu da en pahalı ev arkadaşlar. O yüzden şöyle bir like atarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar şöyle geçelim.
Evet.
Şöyle de oturalım. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oturalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şimdi size gelecek güncelleme hakkında şunu söylemek istiyorum. Güncelleme ne zaman gelecek? Evet, çoğu kişinin merak ettiği şey de güncellemenin ne zaman geleceği. Arkadaşlar ben şöyle Katie'nin envanterinden bir Neonflower'a Unicorn da çıkaracağım.
Arkadaşlar.
Evet.
Neden bu kadar yavaş bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, biraz gecikti. Unicorn.
Evet. Şöyle neden böyle oluyor?
<laughs> Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
<clears throat> Hadi Şahin sen de otur. Heh.
Heh, aynen. Arkadaşlar şimdi ilk önce herkesin merak ettiği şey de bu update'in ne zaman geleceği.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, update ilk öncelikle söylemek istediğim gibi Çin yeni yılı, yani arkadaşlar 12 Şubat Cuma günü gelecek. Ama arkadaşlar bugün gelmeyebilir, bir gün önce, iki gün önce veya birkaç gün önce de gelebilir. Bunu biz de kesin olarak bilmiyoruz. Adopt Me bunu daha paylaşmadı. Arkadaşlar o zaman peki ne gelecek? Bu update'i neden biz dört gözle bekliyoruz? Ne gelecek arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ben de gördüğünüz gibi geldim.
Göremiyorlar ama şimdi görüyorlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu kesin bir bilgi değil ama kesin olabilir. Arkadaşlar o zaman neden? Neden yani? Neden biz bu update'i bekliyoruz? Şimdi şöyle bir görsellerden göz atmak istiyorum. Bakın burada Çin yeni yılı var. Her yeri döşenmişler arkadaşlar. Bakın mobilyalar mobilyalar var. Peki arkadaşlar mobilya gelecek mi? Arkadaşlar ilk öncelikle bu sorunun cevabı...
Adopt Me çok güzel bir şey paylaşmıştı. Şuradan bu fotoğrafa geldiğimizde arkadaşlar şu köşede bir lamba var görünüyor.
Evet arkadaşlar şimdi bir durduralım.
Bu oyunda değil, bu gelecek.
Aynen arkadaşlar bunu oyunda arayın arayın bulamazsınız. Bu gelecek arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada size küçük bir ipucu dan bahsediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada pandanın yanında ışık var arkadaşlar. Bu da bizim küçük ipucumuz. Gördüğünüz gibi halı, ondan sonra masa, çay seti, arkadaşlar koltuk, sonra duvar kağıdı, işte yer, zemin, pencere, işte çiçek, her şey var arkadaşlar.
Onların hepsi var.
Ama biz bunu aradık aradık bulamadık arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar size söylemek istiyoruz. Öyle bir mobilya gelecek. Yani mobilyalar gelecek arkadaşlar. Peki bir eski Çin mobilyalarına bir göz atalım isterseniz. Evet, oyun bug'a girdi.
Evet. Şimdi böyle bir çay şeyi var.
Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle şöyle başlayalım.
Ha, bununla başlıyoruz.
Bakın şurada bir tane şey var. Arkadaşlar onun adını tam olarak ben de bilmiyorum. Bakın her yerde arkadaşlar var gördüğünüz gibi.
Ben de bilmiyorum. Adopt Me'de de öyle bir şey vardı. Böyle eşya olarak alabileceğim bir şey. İsmini yanlış hatırlamıyorsam Chinese Lantern'da.
Evet arkadaşlar ondan sonrasında şöyle odanıza böyle hoş bir giyinme odası tarzı yaratacak arkadaşlar bir nesne var. Burada dilediğiniz gibi giyinebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Bu gelmişti. Çay seti gelmişti arkadaşlar. Bizim şu an paramız biraz az olduğu için arkadaşlar daha yapamadık.
Evet.
Ve işte arkadaşlar oyunda bence box almak biraz pahalı olduğu için yani bence Robux yoksa Robux'umuz yok diyemeyiz arkadaşlar.
Yani.
Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çay seti gelmişti.
Çok kolay bir şekilde alabiliyoruz parayı ama.
Evet. Aynen arkadaşlar. Burada da şöyle küçük, bu ne bir fikrim yok. Galiba davul çalmak için.
Aynen, ben de bilmiyorum.
Çünkü aynen arkadaşlar davul çalmak için de kullanıyordu.
Davul da vardı oyunda. Şu bölüm
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
en sondaydı. Böyle güzel şeyler var.
Evet arkadaşlar.
En sonunda davul var. 300 TL.
Aynen arkadaşlar. En sonunda da davul var.
Yani davul biraz gereksiz.
Peki.
O yüzden bence yani biraz pahalı olmamış mı sizce de?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyalarımızı inceledik. Peki başka ne gelecek? Bir egg veya bir yiyecek veya başka bir şey gelecek mi?
Veya bir ev.
Veya bir ev. Evet. Arkadaşlar ilk öncelikle eve bakmak istiyorum. Arkadaşlar Şöyle bir yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi burada bizi karşılayan güzel bir ev var. Evet arkadaşlar, düşündüğünüz şey gerçek.
Müthiş bir ev.
Bu ev geliyor.
Evet.
Paralarınızı hemen biriktirin ve 16 Ocağı, ay, 16 Şubat Cuma'yı bekleyelim.
12 Şubat olmuyor mu?
Galiba öyleydi. 12 Şubat Cuma. Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu müthiş ev ve Happy Game birleşirse arkadaşlar müthiş bir ev çıkıyor ortaya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ev gelecek. Bence gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle bir evi incelemek istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada hoş bizi bekleyen pencereler var. Arkadaşlar ondan sonra da şurada kapı var. Gördüğünüz gibi galiba buradan içeri geliyoruz. Arkadaşlar burada tam böyle bir Çin ev tarzı çatı modeli var arkadaşlar.
Müthiş.
Evet arkadaşlar, şuraya geldiğimizde bakın arkadaşlar, balkonda da bir tane kapı var. Galiba arkadaşlar bu kapıda da bizi bekleyen bir teras var. Yani evin iki katı olduğunu burada bize ipucusunu veriyor arkadaşlar. Böyle yakınlaşıyor, uzaklaşıyor. Bence gerçekten çok güzel. Burada bize eve gösteriyor. Gerçekten ben çok beğendim. Arkadaşlar peki. Bakalım şu tatlılar. Evet arkadaşlar, canımız çekiyor olabilir. Ama bu tatlılardan gerçekten de geliyor.
Evet. Benim çekti. Benim çekti.
Arkadaşlar bunun adı
Mooncakes.
Mooncakes. Evet arkadaşlar, bu Mooncakes'lere de şöyle bir göz atalım istiyorum. Evet arkadaşlar.
Böyle bir şey. Koltuğa benziyor bence.
Aynen arkadaşlar, ben de ilk gördüğümde koltuk zannettim. Ama arkadaşlar sonrasında burada
Müthiş bir pet var. Gördüm ama neyse. <laughs>
arkadaşlar <laughs> evet ben de bir şey gördüm. Burada koltuk olmadığından bunun bir mooncake ya olduğundan detaylı bilgi veriyor arkadaşlar.
Burada da Mooncakes yazıyor.
Ve bu kekleri biz ağzımızla yerken görebileceğiz. Evet, bunu tadabileceğiz. Hadi 12 Şubat'ı bekleyelim.
Diye umuyoruz.
Evet diye umuyoruz.
Belki Adobe bizi kandırıp başka bir yemek de getirebilir aslında.
Bu çok mümkün olmaz ama.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar. Peki arkadaşlar, ne geliyor? Bir egg veya bir pet. Bir şey geliyor mu?
Eve gördük.
Evet arkadaşlar, evi gördük ve egg de geliyor. Hem egg geliyor arkadaşlar hem de bir tane pet geliyor. Gördüğünüz gibi.
Müthiş.
Evet arkadaşlar, bunu Frost Fury sananlar için Frost Fury ve arkadaşlar bu pet'i detaylı bilgide arkadaşlar şöyle gösterelim. Arkadaşlar Adopt Me Frost Fury. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Frost Fury var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Frost Fury'nin ilk öncelikle kocaman kulakları ve onun arkasından çıkan mavi tüyleri var. Ama arkadaşlar buna baktığımızda, oh, pardon, kırmızı tüyleri, şöyle bir tane kaşı ve küçük bir kulağı var. Ve Frost Fury ile kulakları hiç uymuyor. Gördüğünüz gibi Frost Fury'nin sakal gibi bir şeyi var ama arkadaşlar.
Yanlış şey gelmişiz. Burada.
Evet arkadaşlar, bunun devasa dişleri var.
Yani bayağı farklılar kısacası.
Aynen arkadaşlar, kısacası baya baya farkları var. Peki nasıl bir egg geliyor? Hadi nasıl bir egg geliyor? Arkadaşlar ilk öncelikle egg'i size söylemek istiyoruz. O yüzden biz şöyle bakalım. Ama ilk öncelikle ne egg'i geldiğini şöyle bir tahminlerimizi isterseniz yürütelim arkadaşlar. Arkadaşlar aslında tam kesin bir egg yok ortada. 3 tane egg var. Biri gelecek ama ben size oylaması en yüksek olan egg'i göstereceğim. Yani gidip Adopt Me ekibi oylaması en düşük egg'i de getirebilir ama bunun pek olacağını sanmıyorum. Çünkü insanlar arkadaşlar oylama verdiler.
Evet.
Bu da Twitter'da gerçekleşti. Arkadaşlar çok sanmıyorum. O yüzden ben size göstermek istiyorum ve bununla ilgili birkaç tasarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hadi Katie sen yazabilirsin.
Arkadaşlar ismini o kadar iyi hatırlamıyorum ama sanırım
New Egg diyelim. Ha, aynen arkadaşlar, o aynen oydu galiba. Arkadaşlar ismini çok hatırlamıyoruz. Ha arkadaşlar evet.
<laughs> emin değilim ama.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Adopt Me'ye Ocean Egg geliyor. Aynen evet arkadaşlar, Ocean Egg. Arkadaşlar beklediğimiz egg şu gördüğünüz şu an arkadaşlar bir sürü petler geliyordu arkadaşlar. Mesela en son arkadaşlar Fossil Egg gelmişti. Bir an adını unuttum. Gördüğünüz gibi bu kutuya yerleşeceği söyleniyor. Arkadaşlar Ocean Egg tasarımı tam olarak yayınlanmadı ama böyle bir şey olacağı tahmin ediliyor.
Bir
Yani Adopt Me böyle bahsetti.
de arkadaşlar şöyle aşağı inersek böyle bir şey var. Ben herkeste gördüm yani. Emin değilim ama sanırım böyle bir pet gelebilir oyuna.
Evet arkadaşlar, böyle bir pet gelebilir.
Arkadaşlar ondan sonrasında şöyle göstereyim ben size.
Bunlar da gelebilir. Bunları da gördüm.
Evet arkadaşlar, bunları biz gördük arkadaşlar. Şurada bir tane şey var. Bence köpek balığı. Bence çok tatlı. Bu gerçekten de gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
Ve bunun sırtına binmek için ve onu ride yapmak için arkadaşlar sabırsızlananlar şu videoya bir like atsın.
Bir de şu balinaya bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu kocaman bir kafası var.
Evet arkadaşlar, kocaman bir kafası ve kocaman da bir ahtapot var. Arkadaşlar ondan sonrasında şimdi size şöyle söylemek istiyorum. Bu petler gelebilir. Arkadaşlar yani kesin bir bilgi yok ortada. Şimdi size şunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle bir pet de gelebilir. Ve bunların arkadaşlar yeni bir şey gelebilir. Bir yüzme efekti veya bir yüzme gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
Mesela Ride Potion var, Fly Potion var. Yüzme Potion da gelebilir. Onun gibi şeyler gelebilir arkadaşlar. O tarz şeyler gelebilir. Mesela suda arkadaşlar derine dalıp veya ne bileyim suyun üstünde yürüyen, yani suyun üstünde gezen aynı böyle tekne gibi bir arkadaşlar gelebilir. Bir potion gelebilir. Robux'lu diye olacağını tahmin ediyoruz arkadaşlar. Şu an ortada onunla da ilgili kesin bir bilgi yok.
Bir de arkadaşlar ben bir YouTuber'da görmüştüm. Yani ben de düşüncemi söylüyorum. Böyle yeni bir dünya gelebilir Fossil Egg'le geldiği için. Yani Fossil Egg geldi, yeni bir egg geldi. Onun için yeni bir dünya oluşturuldu. O zaman yani neden yeni bir egg gelecek Ocean Egg için? İsmine emin değilim de Ocean Egg diyorum ben. O yüzden Ocean Egg için neden yeni bir dünya gelmesin?
Aynen Ocean Egg. Evet arkadaşlar, Ocean Egg için özel bir dünya, bir su dünyası ve benzeri bir dünya gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şurada Ocean World yazarsak belki aynen bir şey çıkabilir.
Çıkabilir. Ha bu eskiden böyle bir update gelmişti. Onu şey gösteriyor.
Evet arkadaşlar, böyle bir update gelmiş. Arkadaşlar şu an bu var. Mesela arkadaşlar bunu göstermek istiyorum.
Böyle bir şey gelebilir.
Aynen arkadaşlar. Bunu içine girdiğinizde arkadaşlar, pet aksesuar yerinin içine girdiğinizde arkadaşlar o zamanlar böyle arkadaşlar, o zamanlar ama şu an bu yok tabii ki de.
Keşke olsaydı.
Aynen arkadaşlar, böyle bir mekan vardı. Suyun içindeymişiz gibi bir his veriyordu. Arkadaşlar böyle bir şey gelebilir. Yine suyun içindeymişiz gibi arkadaşlar bu tarz şeyler gelebilir. Neden olmasın? Dediğim gibi arkadaşlar şu kapsülde, bu kapsülde arkadaşlar
O değişmeyecek.
evet arkadaşlar.
O kesin eminiz.
Evet arkadaşlar, bu kapsülün içinde olabilir.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Ocean Egg ve bu yeni update kurabiyeler yani mooncake hakkında bilgiler verdik.
Mooncakes.
Umarım mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.